Selam arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü yeni videomda yine bir sohbet videosuyla karşınızdayım. Bugünkü sohbet videomun konusu ise arkadaşlar koronavirüs. Koronavirüs üzerine bir sohbet yapacağız bugün. Çünkü görüyorum son zamanlarda koronavirüsle ilgili çok fazla bir şeyler anlatılmıyor. İnsanlar koronavirüs hakkında bilgisiz kalıyor. Çünkü haberlere de baktığımızda koronavirüsün değerinin azaldığını, koronavirüs haberlerinin daha az gösterildiğini, koronavirüs haberlerinin kısaca gösterilip bitirildiğini görüyoruz. Sadece günlük vaka sayıları ne kadar olmuş, işte ne kadar ölüm olmuş günde, kaç kişi virüse yakalanmış, ne kadar aşı yaptıran var, bunlar söyleniyor. Veya haftalık il il bazında hangi illerde artış var, hangi illerde azalış var, hangi iller maviye dönmüş, hangi iller kırmızıya dönmüş, bunlardan bahsedilip koronavirüsle ilgili verilecek haberler bitiriliyor. Çünkü bunun önüne geçen bazı gündemdeki haberler var. Neler mi var? Bunlardan biraz da bahsedeyim sizlere. Neler var arkadaşlar? Neler var? Bunlar e, doların artması, zamlar, benzine gelen zamlar. E, insanlar e, sokağa çıkmışlar, hükümeti istifaya, istifaya davet ediyorlar. Siyasi partilerin, siyasi parti yöneticilerin birbirleriyle yaptıkları atışmalar. Bunlar insanların karşısına haber değeri olarak çıkarılıyor. Bunlar, e, bu haberler koronavirüsün önüne geçtiği için koronavirüs bu haberlerden dolayı haberlerde daha az gösteriliyor. Ama koronavirüs bitmedi. Bitmesini geçtim, azalmadı da. Hala ciddi bizlere sıkıntı yaratabiliyor. Koronavirüs insanlara ölüm tehdidi olan bir hastalık. Ölüm, ölümcülüğü, öldürücülüğü olan bir hastalıktır koronavirüs. Bakıyorum koronavirüs hakkında insanlar doğru düzgün bilgiler vermiyorlar. Doğru düzgün bir şeyler anlatmıyorlar bile. Evet, koronavirüs bitmedi. Yani bu sadece bizim ülkemizde değil, tüm dünya genelinde koronavirüs henüz bitmedi. Hala tedbirlerimizi almak zorundayız. Hala önlemlerimizi almak zorundayız. Bu maskeyi takmak zorundayız. Ve maskeyi takılması gerektiği gibi takmalıyız. Bakıyorum insanlara, insanlar maskelerini takılması gerektiği gibi takmıyorlar. Maske şu şekilde takılır arkadaşlar. Şu bölgeyi kapatacak şekilde maske takılır. Ağzınız, burnunuz, çeneniz. Yani bu şu gösterdiğim bölge kapalı olacak şekilde takılır. Yani buraya değil, burnunuzu da kapatacaksınız. Maske takmayan insanlara ülkemizde ceza kesilme uygulaması vardı ama bakıyorum polislerin maske takmayan insanlara ceza kesmediğini de görüyorum. Arabayla gidiyorlar, yanından maske takmayan geçiyor. Polis durup da ona neden maske takmadığını sormuyor. Maske takması için ceza kesmiyor. Yanından geçiyor gidiyor. Arkadaşlar ben de bundan bir ay olmuş olmamıştır. Bir ay öncesine kadar ben de koronavirüs atlattım. Belki bir ay oldu olmadı, koronavirüs atlattım. Koronavirüse yakalananlar, ben de yakalandığım için şunu söyleyebilirim ki ölüm korkusu ben de yaşadım. Ölecek miyim diye bu korkuyu yaşadım. Yani bu korkuyu yaşamamak için tedbirlerimizi ve önlemlerimizi almalıyız. Temizliğimizi sık sık yapmalıyız. Maskelerimizi sık sık değiştirmeliyiz. Bu günlük kullanılan maskeler var. Onları dışarıdan içeri geldiğimizde atalım, yenisini kullanalım.
Ve e, temizlenebilir maskeler var. Yani kullanılabilir maskeler. Yani bir gün değil, günlük değil. Onların da belli bir süresi var. Mesela bu siyah hani maskeler oluyor. Takıyorsunuz bunları arkadaşlar. Hani dışarıdan mesela geldikten sonra evinize bunu yıkayıp kurutup tekrar kullanabiliyorsun. Ama bunların da belli bir süresi var. Bunların da belli bir kullanım süresi olduğu için bu kullanım süresi geçtikten sonra bu maskelerin de bu maskelerin çöpe atılıp yenilerinin alınıp yenilerinin kullanılması gerekiyor. Ama bizim insanımız sanıyor ki bu maskeler ömür boyu kullanılacak. Hayır, ömür boyu, ömür boyu kullanılmıyor. Bunların da bir kullanım süresi var. Yine dua edelim arkadaşlar. Bu virüsten kurtulmak için dua etmeye mecburuz. Allah'tan gelen bu virüsü ancak Allah yok edebilir. O yüzden dualarımızı edelim. Tedbirlerimizi alalım. Sosyal mesafeye uyalım. Camilerde biliyorsunuz sosyal mesafe kaldırıldı. Ama ben kaldırılmaması gerektiğini düşünüyordum. Düşünüyorum. Çünkü hala virüs bitmediği için orada da insanlar virüs kaldırıldığı için dip dibe, iç içe dip dibe namaz kılacağı için sıkıntılar olabilir. Virüs kapılabilir. Ama virüsün en az yayılabileceği yer de camilerdir. Çünkü Allah'ın evleri, Allah bizi, biz oraya Allah'a ibadetimizi yapmak için gidiyoruz. Allah'a ibadetimizi yapmak için gittiğimiz için de arkadaşlar Allah bizi koruyacaktır diyorum. O yüzden e, virüs konusunda en korunaklı yer camilerdir. Hani pazarlarda, marketlerde, alışveriş merkezlerinde bile e, arkadaşlar biliyorsunuz bu sıkıntıları yaşamaktayız. Bu sıkıntıları yaşıyoruz arkadaşlar. Oralarda daha çok virüsün geçme ihtimali var. Şu anda kendimiz önlemlerimizi almalıyız. Ama önlemlerimizi alarak kendi sağlığımızı hiç etmeyelim, karşımızdakilerin sağlığını da hiç etmeyelim. Kendi sağlığımızı düşünmüyorsak karşımızdakilerin sağlığını düşünelim. Yani bunları yaptığımız tedbirde, tedbirde virüs yavaş yavaş azalıp gidecektir. Ama biz bu önlemleri, tedbirleri almamakta ısrar ediyoruz. Yani aman ne olacak burada maske takmaya gerek yok deyip maskelerimizi çıkarıyoruz. Aslında çıkartmamalıyız. Virüs her an her yerde bulaşabilir. Arkadaşlar dokunduğunuz her yerden bile bizlere virüs bulaşma ihtimali var. Bu virüs e, ölümcülü, ölümcülüğü olan bir hastalık. Arkadaşlar ölebilirsiniz. Virüsten dolayı ölen kaç bin tane ölen var. Belki de çevrenizde, etrafınızda bu virüsten dolayı ölen kaç bin kişi olmuştur. O yüzden arkadaşlar dikkat edelim. Kurallarımıza uyalım. Uymayanları uyaralım. Maske takmayanlara takması için uyaralım. Arkadaşlar şunu da gördüm. Marketteyiz. E, sırada bekliyoruz. Bir kişi kasadan alışverişini yapmış. Karttan ödemesini yaptı. Maskesini indirdi ve hapşırdı. Ya arkadaşım sen virüsü yaydın. Belki oradaki kişilere o virüs bulaştı. Virüsü, virüsü yaydın ve bulaştırdın. Yani hapşıracaksanız veya öksürecekseniz taktığınız maskeyi indirmenize gerek yok. Maskeyi indirmeden öksürüp Arkadaşlar öksürüp e, hapşırabiliyorsunuz. Maskeyi indirmenize gerek yok. Arkadaşlar lavabolardan çıktığımızda ellerimizi sabunla mutlaka yıkayalım. Ee, arkadaşlar sık sık dezenfektanlar vardır. Dezenfektan gördüğümüz yerde ellerimizi dezenfektanlarla dezenfekte edelim. Yanımızda kolonyalar taşıyalım. Ellerimizi sık sık sıkalım. Tokalaşmaktan uzaklaşalım. İç içe durmaktan uzaklaşalım. Dip dibe durmaktan uzaklaşalım. Biraz sosyal mesafe alalım. Mesela fırınlarda ekmek alırken sıraya girdiğimizde arada bir mesafe bulunsun. Veya bir markette kasaya girdiğimizde, kasada sıraya girdiğimizde arada boşluklar, mesafeler bulunsun ki virüsün bulaşma ihtimali azalsın. He, mesafeler oluştuktan sonra virüs bulaşmaz demiyorum. Virüs azalır. Virüsün bulaşma riski azalır arkadaşlar. O yüzden kurallara uyalım. Yasaklar gelirse, sokağa çıkma yasakları gelirse o sokağa çıkma yasaklarının olduğu zamanlarda sokağa çıkmayalım. Yani ben yani nasıl yasak gelmedi, yani nasıl sokağa çıkma yasakları hala gelmiş değil, bunu da anlamış değilim. Çünkü virüs gittikçe artıyor. Virüsün sürekli gittikçe arttığını göremiyor muyuz? Yani virüs haberlerini ön plana alalım. Daha çok virüsle ilgili haberler anlatalım. Yine insanları aşıya karşı zorlamak doğru değil arkadaşlar. Yani insanlara düzgünce aşı hakkında bilgi verildiğinde, P C R testleri hakkında insanlara bilgi verildiğinde, insanlar neyin olduğunu tam anlamıyla net bir şekilde anladığında belki de aşılarını yaptıracaklar ve aşıdan korunmuş olacaklar. Ama sizler insanlara, hani hükümet ve Sağlık Bakanlığı insanlara bu aşı konusunda tam doğru net bir bilgi aktaramadığı için insanların da kafasında bazı soru işaretleri, bazı şüpheler oluşuyor. Ve insanlar bu soru işaretlerine karşılık aşı yaptırmamayı tercih ediyor. Aşıya güvenemiyor ki aşı yaptırsın. Ve ben aşı yaptırmayacağım deyip çekiliyor. Hükümetimiz artık bazı yollarla insanların mecburi aşı yaptırmasını istiyor. Zaten aşı yaptıranların birçoğu da istemeyerek mecburi şartlardan, mecburi sebeplerden dolayı aşısını yaptırmış durumda. Yani işten korku olma korkusu olduğu için birçok kişi şu anda aşısını yaptırmış durumda. Sürekli P C R testi yaptırmak yerine aşı yaptırmayı tercih edenler de var arkadaşlar. Evet, bugünkü videomda sizlerle koronavirüs hakkında biraz sohbet etmek istedim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bana destek için kanalıma abone olup video videolarım sonuna kadar izleyip beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atıp yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Güle güle. Bay bay. Görüşürüz.